M H P lideri Devlet Bahçeli'nin Sabah gazetesine yaptığı açıklamalarla devam edeceğiz. Türkiye'de diktatör olmaz. Bir defa diktatör Türkçe değil diyor M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli ve on altı Nisan'da Türkiye kazanacak diye ekliyor.
M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli Elazığ mitingi sonrası Sabah gazetesine konuştu. Bahçeli'nin gündeminde referandum vardı. Tek adam eleştirilerine yanıt verdi.
Bu kadar yılın tecrübesine dayalı olarak yapılmış acımasız eleştirilere rağmen Sayın Cumhurbaşkanı eğer gelecekte tekrar yönetimde etkin konumda olursa bu konuları dikkate alarak çalışmalarını sürdürür. Türkiye'de diktatör olmaz. Bir defa diktatör Türkçe değil.
Devlet Bahçeli'ye hayır çıkarsa ne olur diye soruldu. Bahçeli, sandıktan hayır çıkacağına ihtimal vermiyorum. Olmayan şey üzerine de yorum yapmanın manası yok dedi. Hayır cephesine yönelik bu defa hayırda hayır yoktur diyen Bahçeli, on altı Nisan'da evet çıkması durumunda Avrupa'ya kapak olacak ifadesini kullandı.
Bizim nezdimizde hem evet hem hayır diyen her vatandaşım, her kardeşim bir ve aynıdır. Fakat bu defa hayırda hayır yoktur. Ayağımıza pranga vurmak, bağımsızlığımızı bitirmek isteyen terör örgütleri ve arkasındaki ülkeler karşımızdadır. on altı Nisan'da çıkacak evetler, hayırcı kafilenin içindeki fetö, P K K, P Y D, D H K P C ve Türk düşmanlarını tir tir titretecektir. Bu evetler Avrupa'ya kapak, işgal planı yapanlara tokat olacak, hepsini silindir gibi ezip geçecektir.
Bahçeli, millet ve devletin bekasını risk altında gördükleri için sistemin yeniden inşası adına mücadele ettiklerini savundu. İnanıyorum ki on altı Nisan'da yeni anayasaya evet denilecek ve Türk milleti onun bunun ağzına bakmayarak muhteşem iradesiyle geleceğini şekillendirecektir dedi.